Kalemi kır, ipimi çek, her ölü bir yere gömülecek. Yenilsek de yanılsak da pes etsek de bilinecek. Hadi götür beni uzaklarıma, geriye iz kalmadan. Geri getir boşa geçen yıllarımızı bana sormadan.
Sevgili Tuna Kiremitçi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok romantik bir ambiyans var, böyle bir şömine.
Romantizme gark olduk hocam.
Evet, böyle bir sizin yapıtlarınız için romantik ironi yakıştırması yapılıyor.
Neredeyse.
O romantizmi belki yakaladık ama ironisi olacak mı bilmiyorum. Ee, böyle bir ambiyans olarak zaten bir bin dört yüz bin beş yüz yıllık bir sarnıcın içindeyiz.
Aslında romantizm kelimesinin günümüzdeki algılanışı biraz ironik.
Evet.
Çünkü romantizm nedir? Aslında romantizm bence hayatta paradan daha önemli şeyler olduğunu inanmaktır. Ve icabında bunun bedelini ödemeye de hazır olmaktır. Yani öyle aslında çocuklara öğretildiği gibi çiçekle böcekle falan çok alakası olan vaziyetler değil.
Evet, o galiba son birkaç yılın bir e, dönüşümü aslında. Yani ilk o çıktı, şimdi millet diyecek ya bunlar nereden girdi konu?
Evet.
Yani böyle Alman romantizminden girersek evet, yani o işin kısmı, bu işin olayı bambaşka bir şey aslında da bugün evrildiği yer
Evet. Öyle tabii tabii tabii. Yani yok abi. Evet, hayatta en önemli şey paradır, gerisi de hikayedir diyorsan romantik değilsin demektir.
deyiz.
Ee, zaten öyle tipler de romantik geçinenlere çok gıcık olurlar ve her fırsatta alay etmek isterler. Aa, siz böyle çiçek böcek edebiyatı yapıyorsunuz falan diye.
Aynen.
Şimdi e, öyle tipler çocukları da böyle yansıtmak istiyorlar ama değil. Hayır, bence Mustafa Kemal de çok romantik bir insandı.
Tabii.
Yani öyle olmasaydı, yani dünyada tarihi değiştiren insanlara baktığımız zaman çoğunun parayla pulla işini olmayıp kendi rahatını bozup insanlık namına bir şeyler yapmaya çalışan kişiler, bir idealizm biçimi aslında yani, evet.
Bir, bir ideal. Evet. Bir idealin peşinden.
Yani tabii hani karşı cinsle yaşanan romantizm de bunun bir parçası. Yani buna önem ve değer atfetmek, bunu paradan daha önemli görmek de kıymetli bir şey.
Değil mi? Orada o işin içine belki biraz o platonik aşk, işte bir idealize, bir aşkın, bir işte kadının ya da erkeğin idealize edilme hali.
Evet. Yani Boris Vian'ın bu yıl yüzüncü doğum günü mesela.
Doğum günü, doğum yılı aynen.
Demiş ki rahmetli, şu dünyada iki önemli şey vardır. Duke Ellington'ın müziği ve güzel kızlarla yaşanan aşk.
Vay.
Geri kalan her şey çirkindir. Dolayısıyla yok olmaya mahkumdur, diyor Boris Vian.
Katılıyor musunuz?
Boris Vian diyorsa doğrudur.
Doğrudur diyorsunuz, tamam.
Yanlış söylediğini görmedik şimdiye kadar.
Yani evet, doğru. Yaklaşık bir, bir hafta, yani Şubat'ın sonunda bir E P çıktı karşımıza.
Evet.
İşte önce kendiniz duyurdunuz. Sonra da üç şarkıdan oluşan bir e, ve devamı da gelecek olan bir proje yanılmıyorsam
Evet, bir aslında bir albümün bir, bir kısmı, bir kısmı.
bir parçası. Öncelikle bu tercihin nedenini sormak istiyorum. Ondan sonra işte onunla bağlantı olarak ortaya çıkış, bu sefer farklı bir hikaye var. Yani Tuna Kiremitçi ve Arkadaşları serisini hatırlıyoruz yakın zamanda bir ve iki ama bu biraz daha farklı.
Evet.
Ee, biraz oradan giriş yapalım istersen.
Tabii.
Şimdi albümü üçe bölüp yayınlıyoruz. Üç tane üçer şarkılık E P olacaklar. Etti dokuz şarkı. İkincisi Eylül ayında kısmetse yayınlanacak. Üçüncüsü iki bin yirmi bir başlarında yayınlanacak. Sonra bir tane de bonus track içine koyup on şarkılık bir albüme dönüştüreceğiz.
Ve galiba bir long play şey olacak değil mi?
İnsanlığın Öldüğünü Duydum long play, uzun çaları olacak yani.
Süper. Süper.
Bu da tıpkı Tuna ve Arkadaşları projesi gibi aslında Pasaj Müzik'ten Murat Doğan'ın fikriydi.
Hı hı.
Yani bu yayın sistemi daha doğrusu.
Hı.
Bu biraz günümüz şartlarından kaynaklanan bir şey. Çünkü on şarkıyı bir arada çıkardığın zaman işte gündem o sırada ters bir gündemse on şarkının birden zorlanıyor şey olmakta, dinleyiciye ulaşmakta.
Ki maalesef aslında başlangıcı kötü bir döneme, yani çıkış, ilk çıkış tarihi üzücü bir olaya denk geldi vesaire.
Tabii birkaç üzücü olaya birden denk geldi.
Birkaç yüzey abi.
Yani evet.
iki bin yirmi yani.
İki, iki bin yirmi şovu neredeyse yani, e, vardı.
Evet ya.
Çok acı olaylara denk geldi. Yani şarkının kendisiyle çok örtüştü maalesef. Albümün adının da insanların öldüğünü duydum olduğunu düşünürsek ironik bir şekilde sanki denk düşmüş gibi oldu.
Heh, biraz oraya geleceğiz.
Hatta bunun şokunu yaşıyorum. Hala bunu atlatamadım yani. Yani albümün şeyiyle, albümün içeriğiyle gündemin bu kadar denk düşeceğine, evet şey
Değil mi? İlintili olması çok yani isten, yani istenmez zaten böyle bir şey de ama hani evet.
benim, benim adıma da çok sarsıcı oldu yani. Hala da bunun etkisini atlatabilmiş değilim. Ee, ama üç şarkıyı yayınladık. Şimdi dijital platformlarda işte klip de yeni çıktı, dönmeye başladı falan. İnsanlardan geri dönüşler de almaya başladık. Baktık ki insanlar şarkıyı anlıyorlar. Yani o çok sevindirici oldu.
Evet.
Bu toza dumana rağmen insanlarla bir irtibat kurabiliyor şarkı yani. Zaten bestseller olmaktan çok long seller olması benim için daha kıymetli şarkıların. Yani bundan on yıl sonra da dinlenebilecek şarkılarsa bunlar
Bir mana taşıyor olması değil mi?
benim için daha çok mana taşıyor açıkçası yani. Dolayısıyla da şimdi öyle olabileceğini gördük. O biraz yüreğimize su serpti. Dediğim gibi şimdi ikinci üç şarkılık E P, Volüm iki Eylül'de yayınlanacak.
Hı hı.
İşte biraz bunun konserinin tanıtımını, şusunu busunu falan uğraştıktan sonra gene stüdyoya girip, ki o şarkılar da hazır. Zaten insanların öldüğünü duydum. İkinci E P'deki şarkıların birinde geçen bir söz.
Hmm.
Yani ikinci E P'deki şarkılarda da onu dinlemedik yani.
Aslında biz daha esas şey, yani o sözü dinlemedik.
Daha onu, o çıkmadı daha yani.
Onunla karşılaşmadık daha.
Onunla karşılaşmadık.
Peki bir şey soracağım bu noktada. Şimdi ismine baktığımda katılır mısın bilmem, bir karamsarlık. Ben yani sadece ismi yani.
Evet.
Böyle işte e, Tuna Kiremitçi E P'sini yayınlandı, E P'sini yayınladı. Adını da gördüm ya dedim hani bir karamsarlık sanki söz konusu. Sonra şarkıları dinledim. Ee, bazen o yargımı böyle destekleyici şeyler buldum. Ama bazen de bulmadım gibi.
Doğru mu hissettim?
Ya ben bu konuda hem iyimserim hem kötümserim esasında.
Heh, o zaman galiba
İnsanın öldüğünü duydum. Ben de herkes gibi insanlık öldü mü sorusunu sık sık kendime soruyorum, hepimiz gibi. Yani e, bu soruyu sağ olsun dünya, hayat, memleket gündemi falan sık sık sorduruyor. Yani işte çıkan savaşlara, savaşta ölen çocuklara, mültecilere, şunlara bunlara, hastalıklara baktığımız zaman.
mülteciler.
Fakat benim bir tarafım da hala şu konuda iyimser, ben insanlığın henüz daha doğmamış olduğunu inanıyorum.
Hmm.
Bence gerçek insanlık daha doğmadı. Ve bu, bu yaşadıklarımız aslında doğum sancıları. Yani gerçek insanlık bizim şu an bilmediğimiz bir tarihte, bilmediğimiz bir anne tarafından doğacak ve belki de bizim yaşadığımız bütün bu tarih, yani milattan önce onuncu yüzyıldan günümüze kadarki her şey insanlık öncesi dönem olarak adlandırılacaklar.
Güzel.
Ve biz bu doğum sancılarının içerisinde aslında yaşıyoruz. Melih Cevdet'in bir sözü vardır. Biz gerçek insanın ceddiyiz diye.
Ciddiyiz, evet. Aslında bu açıdan baktığınızda güzel bir ütopya. Yani hani e, umarım haklı çıkarsın. Yani bu konuşma bundan iki yüz üç yüz yıl sonra böyle internet arkeologları diye bir meslek çıkar ortaya muhtemelen.
<laughs> Dijital arkeologlar değil mi?
Onlar bu geçmişi, aynen, dijital arkeologlar kesinlikle. Onlar bu kadar geriye gittiklerinde bu videoyla karşılaşırlarsa ve böyle bir e, söze denk gelecekleri için belki aa evet iki yüz üç yüz yıl önce böyle bir şey söylenmiş.
Doğru. Ben kendim düşündüğüm, ben ilk kendi aklıma geldiğimi düşünmüştüm bunun. Yani insanlık daha doğmadı ve bunlar doğum sancılarıdır diye.
Hı hı.
Sonra Melih Cevdet'in sözüyle karşılaştım mesela. Biz gerçek insanın, yani gelecekte gelecek mutlu ve müreffeh gerçek insanın ceddiyiz sözünün. Demek ki bu ümidi taşıyanlar içlerinde her zaman varlar. Ve bu ümit sayesindedir ki şarkılar, şiirler hala yazılmaya devam edebiliyor.
Değil mi? Onu kaybedersek zaten kendimizi de kaybetmiş oluruz bir nevi.
Ee, evet, yani bırakabileceğimiz bir şeyler olmalı gerçek insan geldiği zaman.
Aynen öyle. Değil mi? Onlara bir...
Yani gerçek insanlara bırakacağımız miraslar bunlar bizim aslında.
Peki biz tam gerçek insan değil miyiz bu durumda?
Yani biraz insan öncesi dönem, ben gerçek insan öncesi dönem olarak adlandırılacağımızı düşünüyorum ben.
Hmm. Hmm. Yani o erdemden ötürü mü bu? Hani o bir erdeme ulaşma oluyor. Biz daha sanki tam ona ulaşamadık gibi mi?
Ya fazla ekonominin esiriyiz mesela. Yani paranın ve ekonominin. Şimdi bence gerçek insanlar geldikleri zaman bizim bazı taraflarımızı çok takdir edecekler. Mesela müziği bulmuşuz.
Evet. Çok güzel bir bu, değil mi ya?
Yani bu çok çok bu takdire şayan bir şey.
Müthiş bir şey.
Yani şiiri bulmuşuz.
Sinemayı, edebiyatı.
E, penisilini bulmuşuz. Sinemayı, edebiyatı bulmuşuz. Monica Bellucci'yi bulmuşuz.
Evet. Yaşamış.
Yaşamış falan.
Aynen.
Hani evet.
Ve keşfedilmiş yani. Yoksa belki nice güzeller vardı ama.
Ya, yapay zekanın bulmanın sınırlarına gelmişiz falan. Hani bu taraflarımızı çok takdir edecekler ve şaşıracaklar yani. Nerede takılmış bunlar acaba diye.
Hı hı.
Yani Homo economicus olarak belki de biz adlandırılacağız yani.
Evet ama
Yani şey uğruna doğal kaynakları doğru düzgün paylaşamamak ve empati yapamamak uğruna birbirlerini öldürmeyi seçmişler fakat.
Belki de gülüp geçecekler bizi.
Yazık diyecekler belki, üzülecekler belki de yani.
Yazık diyecekler. Belki de.
Buraya kadar getirmişler işi de şu eşiği atlayamamışlar yani bir türlü.
Bu noktada işte e, şeye biraz klibe gelmek istiyorum. E, şimdi bir performans klibi ama en başta şarkı sözleri benim dikkatimi çekti. E, bugüne değil de sanki böyle doksanların, işte iki binlerin başlarında gençliğini yaşamış insanların vakıf olduğu konular ön planda.
Yüzyıl değiştirenler.
Yüzyıl değiştirenler, güzel.
Evet. Yüzyıl değiştirenlerin şarkısı aslında, evet.
Bu bir bilinçli tavır mı? Yani bu benden böyle yani hani mesela ne bileyim on beş yaşındaki şu an bir dinleyici için bu belki çok bir anlam ifade etmez. Eğer açıp yani Çernobil'in ne olduğunu, ha gerçi yakınlarda dizisi vardı belki artık o kadar da e, mesela.
Evet. Benim oğlum on beş yaşında tam. Dedi ki baba dedi siz yüz yıl değiştirmiş bir nesilsiniz. Ne kadar ilginç.
Evet.
Ben dedi ona şahit olmak isterdim. Herhalde hatta bin yıl milenyum değiştirmiş bir nesilsiniz.
Milenyum değil, bin yıl değiştirdik.
Çok ilginç bir duygu olsa gerek. Bilmem dedim, herhalde öyleydi. Yani yaşadığımız kadarıyla hani dünya değişmedi sonuçta. Yer yerinden oynamadı ama garip bir histi tabii. Takvimdeki dört rakamın birden değiştiğini görmek.
Aynen öyle.
Şimdi şarkının sözlerine gelince benim çok sevdiğim bir yakınım e, tiroid kanseri oldu geçen yaz.
Hmm.
Papiller tiroid kanseri oldu. Bizim yaş grubundakiler de çok iyi biliriz ki bu Çernobil efektidir aslında.
Evet.
Çernobil etkisidir. Dolayısıyla da bugün otuz yaş üzerinde olup da şurasında ameliyat iziyle gezen pek çok insan görebilirsin dikkat edersen. Yani benim pek çok arkadaşım var.
Ve bunun bir nedeni Çernobil.
Bu Çernobil efekti yani. Bir ara hani beş kişi mesela oturmuş konuşurken üç tanesinin boynunda o izin olduğunu görebiliyorsun.
Oo.
Benim de bu çok sevdiğim yakınım bu tedaviyi gördü ve sonra atom tedavisi almak zorunda kaldı.
Hmm.
Evinden çıkamıyordu bu yüzden. Ve ben sırf onu eğlendirmek için aslında o kısmını rap makamında yazdım.
Heh, oraya da geleceğim ama.
Yani süper güçse şey, e, senle gel eski kahramanların yaptığını yapıp dünyayı kurtaralım. Süper güçse lazım olan ziyadesiyle var. Kanımızda radyasyon Çernobil'den yadigar diye.
Değil mi zaten?
O eğlensin ve gülsün diye ben bunu yazdım aslında. Sonra başını sonunu yazdım. Bir şarkı haline bunu getirmeye karar verdim. Bitiremediğim bir şarkım vardı. Ee, bir arkadaşım da bana akıl vermişti. Ya dedi sen şairsin. Aslında şairler rap müzikle çok potansiyel olarak yakındırlar.
E, tabii. Zaten rapçilerin en çok etkileşim aldığı şeylerden biri de şiir.
Şeyler yani keşke daha çok etkileşim alsalar.
Değil mi?
Kelime hazinelerini geliştirseler.
Evet. O konuda iyi olanlar var ama evet.
Çünkü ritmik rap'in de şey ritmik American Poetry aslında yani açılımına baktığın, baktığın zaman ve Amerika'da ya da Batı'da spoken word denen bir şey var mesela, hani şiirle şarkı sözünün iç içe geçmesinden doğan yeni müzikal formlar bunlar.
Genel manada doğru. Evet. Ritmik American. Hı hı.
Ama yani gerçekten anlatacak sözü bir zamanların rockçıları gibi aslında.
Doğru.
Yani bir tepkisellikleri var, anlatacak sözleri var, asilikleri var, bir dert anlatma çabası, bir samimiyet var.
Asilikse asilik, karşıtlıksa karşıtlık. Aynen öyle.
Ben rock geleneğinden gelen bir insanım. Dolayısıyla da rapçiler şimdi bunu yaptıkları zaman hoşuma gidiyor.
Hmm.
Bir sürü sevdiğim rap şarkısı var. Yani bir sürü hiç sevmediğim rap şarkısı da var. Bir sürü sevdiğim rap şarkısı da var. Ee, arkadaşım olanlar da var işlerinde.
Türkiye'de takip ediyorsun herhalde son güncel, yani bir sonuçta bir patlama, bir şey, rap patlaması.
Ediyorum, hoşuma gidenler de var zaten.
Hı hı.
Yani e, Ot dergisi yazarıyım ben. Ot dergisindeki arkadaşlar bir gece hatta bana dediler ki sen dedi böyle bir şey denemelisin dediler yani.
Hı.
Bir dene dediler. Sonra ben de eve gittim. E, zaten bu satırları da yazmıştım arkadaşıma eğlendirmek için demin rahatsız olan. Biraz işte Modiksel dinledim, Ceza dinledim, Sansar Salvo dinledim, Ezel dinledim falan filan. Sonra böyle bir iki yıldır bitiremediğim sadece nakaratı olan bir bestem vardı.
Hı hı.
Ya dedim dur bunu bu tarafa çevirebilir miyim acaba?
Hı.
Ya sabaha kadar uğraştım ve çevirdim hakikaten.
Güzel.
Sonra şarkının ritminin ama kendi sound'umuzu da koruyarak, hani böyle dub'lar maplar altına şey yapmadan, hani döşemeden şeyimizi normalde o akustik rock şeyini koruyarak, sound'unu koruyarak bunun üzerine böyle bir hani e, rapimsi, hani rap'e göz kırpan, rapvari bir anlatıma gidebilir miyim diye.
Evet. Sözlü anlatımı biraz yoğunlaştırıp.
E neden gidemeyeyim ki dedim. Sonuçta şiirle uğraşan herkes bence biraz da müzik biliyorsa bunu deneyebilir ve yapabilir yani.
Evet. Ya bunu bir, e, çünkü ben mesela işte gelmeden önce biraz baktım yorumlara falan. İşte Tuna Kiremitçi rap yapmış. Hani rapçi olmuş ama hani bunu işte belki rap dinleyen biri olumlu ya da işte başkası olumsuz manada diyor. Şimdi o hissiyatını bilmiyorum ama hani e, ya genelde bir tarzda müzik yapan insanın başka tarza geçmesi çok böyle hani hoş karşılanmıyor. Hani daha böyle şey e, tutucu oluyor insanlar bu konuda. Ama bu herhalde bir kaygı olmadı senin için.
Benim dinleyicim neyse ki öyle değil. Yani benim dinleyicim fan olmadığı için, yani müzik dinleyicisi bunlar gerçekten de.
Güzel.
Böyle bir fan star ilişkisi yok aramızda.
Yok.
Böyle müzisyen dinleyicisi ilişkisi var.
Hmm.
E, o anlamda ben şanslıyım. Ben bir şey denediğim zaman genelde beni destekliyorlar yani. Yani ben de mahcup etme, mahcup olmamaya onlara çalışıyorum.
Hı hı.
Ya tarihte de yani David Bowie diye bir adam yaşamış mesela.
Değil mi?
Her albümünde başka bir karakter olarak. Bravo. Bravo.
<laughs> İyi denk geldi.
<laughs> Bravo hocam. Evet şey e, e, ne selam olsun kendisine de.
Çok severim. Çok aynen. Ona da selam gitsin. Ne güzel insanlara selam gönderdik bugün.
Ona da selam gitsin. Evet sağ olsunlar.
Vallahi.
Yani her albümünde neredeyse başka bir karakter olarak karşımıza çıkmış.
Değil mi? Ve sürekli bir deneme.
Sürekli sound olarak da, imaj olarak da, anlatım olarak da ama bir taraftan da o David Bowie'liğini devam ettiren bir zeminde her zaman var adamın yani.
Aynen. Tabii. Aynen.
Onun, ondan da bir türlü vazgeçmiyor.
Şimdi bundan on yıl önce, on beş yıl önce işte bizim jenerasyon işte böyle dünyayı yeniden keşfederken e, Tuna Kiremitçi'nin kitapları bir adımdı. Pek çoğu için, pek çoğumuz için.
Aldık okuduk, işte dilini sevdik. O zamanlar tabii Twitter ya yoktu ya da yeni başladı böyle.
Yoktu.
Evet, ekseriyetle yoktu.
Yoktu, evet.
Öyle çok paylaşamadık. Messenger'a falan yazılabiliyordu en fazla. Böyle kısa kısa söz, söz olarak.
Evet.
Şimdi ama devirler değişti. Anlatım şekli değişti. Aynı zamanda şair, bir yazar, bu işleri biraz kafa yoran bir insan olarak da, bir entelektüel olarak da sana bunu sormak istiyorum. Nasıl görüyorsun bugünün dilini, bugünün anlatım şekillerini? Çünkü bazıları diyor işte romanlar kısaldı, filmler kısaldı, her şey çok çabuk tüketiliyor, çabuk bitiyor. Böyle bir koşuşturmaca halinde. İşte Scorsese üç saatlik film çekti, herkes o öyle film olur mu üç saat falan dedi.
Dediler değil mi koskoca, koskoca Scorsese'ye öyle film mi olur dediler yani.
Dediler. Evet, aynen dediler. Aynen üç saatlik film olur mu dediler.
Edebiyat, ben müzikle uğraşamadığım zamanlarda yazdığım şeylerdi onlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani benim maddi ve manevi olarak müzikle ilgilenmemi ve uğraşmamı engelleyen bir dönemdi o dönem.
Hmm.
Yapamıyordum yani.
Evet.
Yani piyasa beni kabul etmiyordu. Benim piyasaya rağmen mücadele edebilecek gücüm kalmamıştı. Moral olarak da kalmamıştı, maddi olarak da kalmamıştı. Böyle bir genç yaşta bir tükenmişlik sendromuna kapılmıştım kendi kendime. O dönemde müzik, o Kral T V dünyasında var olamayacağımı hissetmiştim.
Doğru.
E çünkü o çok yani parayı bastıranın klibini yayınlayan ve en çok parayı bastıranı bir numara yapan bir kanalın domine ettiği bir müzikal ortam var.
Evet.
Yani şimdi doksanlı yılların nostaljisi falan diyoruz da
Bir de böyle gerçekler var.
ya doksanlı yılların pek çok şarkısını, sanatçısını ben de seviyorum da yani doksanlı yıllarda yapılmış işler bu leş ortama rağmen yapılmış güzel işlerdir aslında yani.
Doğru.
doksanlı yıllar çok güzel olduğu için yapılmış işler değildir. Yani bir cennet kaybetmedik biz yani aslında.
Ya tabii o nostaljik bir şey. Herkese kendi gençliği yani.
Nostalji odur aslında.
Tabii.
Nostalji insanın kendi gençliğini özlemesidir.
Aynen. Tamamen bu yani.
Özlediğin orada aslında geçmiş değil. Özlediğin senin kendi genç olduğun halin.
O zaman e, çok zevkliydi ama bir yerde bir şeyin bitmesi gerekiyor maalesef ama bu belki başka bir şeyin devamının başlangıcı olur diyelim.
Evet, bence de. Tabii canım. Elbette. Kim bilir kaç yıl sonra insanlar izleyecekler bunu, değil mi?
Evet. Evet, evet. O dijital arkeoloji sayesinde belki.
O zaman buradan iki bin kırk altı yılına selam gönderiyorum.
Evet, hatta daha ileri gidelim.
Daha iki bin yüzlere mi selam gönderelim?
Aynen. Mesela David Bowie'yi hatırlayacaklar bu sayede.
Evet.
Boris Vian'ı hatırlayacaklar. Güzel.
Ne anlatmaya çalışmış bu adamlar burada diyecekler.
Yani belki.
yirmi, yirmi ikinci yüzyıla selam olsun o zaman buradan.
Selam. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.